Merhabalar, kahvaltıda rahatlıkla yapabileceğiniz şu şekilde dilimlenmiş somon ekmeğinden pizza tarifi vereceğim sizlere. 5 adet yumurta kullanacağız. Şöyle bir çay tabağı kaşar peyniri dilimlenmiş. Bir çay tabağı üzerini süslemek için yeşil soğan. Bir çay tabağı yani 6 dilim pastırma. İsterseniz salam kullanabilirsiniz veya domates de kullanabilirsiniz. Domates de güzel oluyor. Tereyağı kullanacağız ve bir çay bardağı süt. Üzeri içinde biraz rendelenmiş kaşar peyniri. İlk olarak tavamızı ocağımızın üzerine koyduk. Altını açıp ısıtıyoruz. Açtık ocağımızın altını. Tavamız ısınmaya başlayınca içerisine tereyağımızı ilave ediyoruz. Yağımız erirken biz de yumurtalarımızı hazırlamış olduğumuz kasenin içerisine kırmaya başlayalım. 5 adet yumurtamızı kırdık. Bir çay bardağı da süt ilave ediyoruz yumurtalarımızın üzerine. Üzerine tuz serpiştirelim. Karabiber serpiştiriyoruz üzerine biraz da. Yumurtamızı çırpalım. Yumurtamızı şu kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Ardından ekmek dilimlerini şu şekilde bandırıyoruz. Şimdi tavamıza ekleyeceğiz. Şu şekilde tavamıza dizelim. Ortası için de şöyle küçük bir parça yeterli olacaktır. Tamamdır. Ekmeklerimizi tavamıza dizdik. Şimdi yumurtamızı tavamıza boşaltıyoruz ekmeklerin üzerine şu şekilde. Kapağını kapatalım. Birkaç dakika sonra da süsleme işlemine geçeceğiz. Videoyu kapatmayın çünkü devam ediyor. Yumurtaların üzeri biraz daha pişince ters çevirme işlemi yapacağız.
Şimdi salamlarımızı ekliyoruz üzerine. Ben pastırma ekledim. Ardından peynirlerimizi ekliyoruz. Rendelenmiş kaşar peynirimizi de ilave ediyoruz. Şimdi yeşil soğanlarımızı da serpiştirelim şu şekilde. Yeşil soğanlarımızı da ekledik. Tavamızın kapağını kapatıyoruz. Kaşar peynirler eriyene kadar pişireceğiz. Kaşarlar da iyice erimiş. Artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Çok güzel bir kahvaltılık oldu gerçekten.